E, kendi hayatlarını belki daha güzel yapabilmeleri için, daha mutlu yaşayabilmeleri için böyle küçük küçük tiyolar verebilir miyiz? Zor mudur?
Çok kolay.
<laughs>
Yani mutlu olmak o kadar kolay ki. Bakın, e, bir polyanacılık değil.
Pollyanna olmaya gerek yok diyorsun.
Biz e, mutlu olmayı e, başaran, başaran insanlarız.
Hep öyle algılıyoruz.
Mutluluk e, esasen biz e, kelimelerle düşünüyoruz, cümlelerle konuşuyoruz. Kelimelerimiz o kadar güzel ki e, doğadan aldığımız kelimeler ve bunların çoğunu ad olarak kullanıyoruz. İnsanlarımıza, çocuklarımıza isim olarak veriyoruz.
Hı hı.
Sevgi kelimesi genellikle bizim cinslere verilmez isim olarak. Kadınlara verilen isimlere bakar mısınız? Kızlarımıza verilen isimlere. Sevgi, gönül, çiçek, gül. Bu isimler genellikle sevgiyi çağrıştıran şeylerdir. Ee, bu isimlerle çağırdığımız, bu isimleri verdiğimiz insanları seslerken, seslendirirken, onları çağırırken, onlarla konuşurken isimlerindeki güzelliğe niçin yoğunlaşamıyoruz bilmiyorum. Bu mesela insanların kulağına en hoş gelen ses kendi adıymış.
Doğrudur.
Adıyla seslenebilmek, bir arkadaşımızın adını öğrenebilmek ee, ve seni seviyorum diyebilmek.
Onu söyleyebilmek zaten e, ayrı bir şey.
Seni seviyorum diyebilmek. Seni seviyorumun <laughs> karşılığında mutlaka ben de seni seviyorum. Mutlaka vardır. Mutlaka gelir. Mesela bir insanla karşılaşıyorsunuz. Ya içimi kararttı diyorsunuz.
Ama bazı insanlarla karşılaşmak istemeyiz çünkü
Işığımı kesti. Bir insanla karşılaşıyorsunuz, içimi aydınlattı diyorsunuz.
hep dert anlatır kimi insanlarda, sıkar yani sizi.
Çünkü bakın kelimelerden bahsediyoruz.
<laughs>
E, kelimelerle düşündüğümüz zaman ışıktan bahsediyoruz. Işığımı, ışık içimi ışıttı.
Tabii.
Neden? Çünkü aşk kelimesinin kökü ışık.
Tabii.
Aşkı, e, aşkı yaygınlaştırmak, sevgiyi yaygınlaştırmak ve kişisel gelişim disiplinlerle alakalı eğitim aldığımda şunu gördüm. Bunun orijinali bizde var. Bizim Mevlana'mızın, Yunus Emre'mizin, Hacı Bektaş Veli'mizin bütün sözlerini yabancı dilde tercüme etmişler sanki ve bize yeniden sunuyorlar.
Şimdi biz onları okumuyoruz ki, okusak zaten sorun olmayacak da.
Sanki, sanki.
<laughs> Çok az.
Ee, onun için e, mesela e,
Yabancı kaynaklardan okuyoruz ya da.
evet, e, bilmiyorum e, dinleyiciler nasıl düşünür. E, ben Elif Şafak'ın Aşk kitabında giriş bölümündeki ifadeyi çok önemsiyorum. Orada diyor ki bir tespiti var. on üçüncü yüzyıl Anadolu insanının yaşadığı sorunlarla bugün Anadolu'da yaşayan insanların sorunları birbirine benziyor ve o yüzyılda insanlarımızın sorunlarının çözümü için bulduğu formül bugün de geçerlidir.